Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Mevla Teala cümlemizi tevfikat-ı sübhaniyesine mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kullar arasına bizleri de dahil eylesin. Şükreden, zikreden, kendisine hakkıyla ibadet eden kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Her türlü haramdan, küfürden, şirkten, nifaktan, tuğyandan bizleri uzak eylesin. İhlas ve takva üzere salih amellerle rızasınca bir ömür, son nefeste de iman ve şehadet üzere huzuruna varmaya cümlemizi muvaffak eylesin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, bugün de inşallah En'âm Sûresi 120. ayeti kerimeyi beraber okuyalım. Cenab-ı Hak kalplerimizi Kur'an'ın nuru ile tenvir eylesin. Kur'an'ın gölgesinde bir hayat yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ve zeru zahiral ismi ve batine. İnnellezîne yeksibûnel isme seyuczevne bimâ kânû yakterifûn. Sadakallâhul azîm. Ve zeru, bırakın, terk edin. Zahiral ismi, günahın zahir olanını, yani açıktan günah ya da görünen günahları bırakın ve batine, görünmeyen, batıni, gizli, gizli açık bütün günahları bırakın. İnnellezîne yeksibûnel isme, günah kesbedenler, günah işleyenler, günah işlemeye devam edenler, seyuczevne bimâ kânû yakterifûn, yapıp ettikleri, kazandıkları günahlarından dolayı mutlaka cezalandırılacaklardır, bilsinler. Sadakallahul azim. Kısaca ayeti kerimenin meali. Yukarıki ayeti kerimede Cenab-ı Hak Allah'ın isminin anılmadığı, Allah'tan başkası adına kesilen ya da ölmüş, kendiliğinden ölen laşe etinin müminlere haram olduğunu beyan ettikten sonra Allah adına kesilen etleri de niye yemediklerini Müslümanlara soruyor. Şimdi burada da açık gizli bütün günahların terk edilmesini emrediyor. Ulema diyor ki Mevla Teala'nın bu ayeti kerimeden kastı açık günah işlemek demek, Kendiliğinden ölmüş olan laşe gibi efendim bir hayvanın etini açıktan yemek. Bu görünen zahir bir günahtır. Gizli günah ise Allah Azze ve Celle'nin adına kesilen bir hayvanı yememek. Her ikisini de Cenab-ı Hak kabul etmediğini, ikisinin de yanlış olduğunu, gizli açık bütün bunlardan uzak durulmasını bu ayet-i kerimeden sonra bize beyan etti diye açıklayan alimler olmakla beraber bu ayeti genel manada şöyle değerlendiren, mana veren alimler de var. Açık ve gizli günahları terk etmek demek ne demek? Araplarda o günlerde zina tabiri caizse aldı başını yürüyor. Ahlaksız, fuhşun meşru olduğu ve insanların da şehvetine düşkün olduğu bir toplum, bir dünya düşünün. Onlar da hani bugün sözüm ona zinanın meşru yapıldığı, af buyurun, umumhaneler, genel evler var. O günün şartlarında da kadınlar eğer bu işe meyyal iseler, yani ahlaksız, fahişe, kötü kadınlar evlerinin önüne yani arzu eden serbestçe gelebilir diye efendim bir bayrak asarlardı. Araplar da bu işi çirkin görürlerdi. Ama umursamayan işte bayağı insanlar da diyelim bu işi aldırış etmeden yaparlardı. Çokları da bu işi gizli yaparlardı. Mevla Teala'nın ayeti kerimede gizli ve açık günahları terk edinden maksadı, ulema diyor ki ister alenen zina yapmak olsun, genel ev gibi, umumhane gibi yerlerde, isterse bu işi gizli yapmak, metres tutmak gibi olsun, bunların hepsini terk edin, hepsinden uzak durun demektir. Yani Araplarda cahiliye döneminde zinayı gizli yaparlarsa onu haram, kötü olarak kabul etmezlerdi. Ama açıktan alenen yapılırsa onu çirkin, günah olarak onlar da kabul ederdi. Zamanımızda da maalesef bu zihniyeti benimseyen ve insanlara empoze eden, din adına konuşan ilahiyatçılarda maalesef gördük, duyduk, dinledik. Ne diyor adam? Şimdi öldü gitti, hesabını veriyor.
Bizatihi kendim dinlediğim için konuşuyorum. Efendim diyor, bir erkekle bir kadın kendi rızalarıyla, kendi istekleriyle şayet bir araya gelecek, beraber olacak olursa İslam buna karşı değil diyor. Yani nikah şartı yok ha, nikahsız bir erkek bir kadınla kendi gönül rızalarıyla yatıp kalkarlarsa İslam'ın yasakladığı bu değil. Neymiş yasaklanan? Bir erkek bir kadına zorla sahip olmaya kalkarsa İslam'ın yasakladığı zina budur diyecek profesör ilahiyatçılar gördü bu dünya. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Evet, vaktiyle o günleri de gördük. Af buyurun, umumhanelerin insanlar için, özellikle gençler için hizmet yuvaları olduğunu iddia eden insanlar da vardı. Ne olsun yani bu umumhaneler olmasında insanlar sağa sola mı efendim ihtiyaçlarını karşılasınlar diye o yerleri savunabilecek tinette, zihniyette insanların da mevcudiyetini maalesef gördük. Yani cahiliye dönemi hala devam ediyor, ölmüş bitmiş değil. Cenab-ı Hak zinanın gizli olanını da açık olanını da bu ayeti kerimede yasaklıyor diyor ulema bu ayetten anladığı. Yine bir başka görüş bu ayeti kerimeyle Cenab-ı Hak o günlerde Kabe-i Muazzama'yı kadınlar ve erkekler tavaf ediyorlardı ama nasıl tavaf ediyorlar? Çıplak tavaf ediyorlar. Erkekler gündüz Kabe'yi çıplak tavaf ediyorlar. Kadınlar çıplak gece Kabe'yi tavaf ediyorlar. Bu ayet-i kerime ile gizli ve açık günahı terk edin demek, kadın erkek gece gündüz Kabe'yi çıplak tavaf etmeyi bırakın demektir. Ulema bu ayete öyle de bir mana veriyor. Yine bu ayet-i kerimeden ulemanın anladığı, diyorlar ki zahiri açıktan günah, kesin kat'i haram olan, yani ayetle sabit olan, nas ile haram olduğu belli olan günahları terk etmek, açık günah işlemek bu demektir diyor. Gizli günahları terk etmek demek ise o da günah olup olmadığı şüpheli olanlar demektir. Bu ayetten Cenab-ı Hak bize kat'i, kesin haramları da terk edin, şüphelileri de terk edin demek istiyor diye ulema böyle bir mana da veriyor bu ayeti kerime. Yani haram olduğu belli. İçki içmek haram, zina haram, faiz haram. Bunları terk edin.
Bir de şüpheli olanlar var. Acaba haram mıdır değil midir? Efendimiz Aleyhisselam'ın ifade ettiği üzere kalbinize rahatsızlık veren şey günahtır diyor ya. Yani yaptığında için rahat etmiyorsa, kalbin sızlıyorsa o illa haram olması gerekmiyor, onu da terk edin demektir diyor bu ayeti kerime. Bir diğer mana, zahiri günah işlemek demek, aldırış etmeden rahatlıkla güle oynaya günah işleyebilmek demek, gizli günah işlemek demek de Allah'tan korkarak değil de insanlardan çekinerek günahı terk etmek. Ulema bu ayete böyle de mana veriyor. Hani günahın gizli ve açığından uzak durun diyor Allah. Ulema ne demek istiyor Mevla? Günah işlemekten rahatsız olmayan, aldırış etmeyen, çok kolay, çok rahat günah işleyebilen tipler var. Umurunda değil adamın yani. Günah işliyor ama yani güle oynaya günah işliyor tabiri caizse. Oysa Allah Resulü Aleyhisselam'ın şu hadisini bilmiyor. Siz gülerek, eğlenerek işlediğiniz günahlarınızdan ağlayarak cehenneme girdiğinizde cezasını göreceksiniz. Bugün günahtan zevk alanlar, hani amiyane bir ifade var, şimdi söylemeyeyim burada. Dolayısıyla yani günahı keyifle, zevkle işlemek, alenen işlemek, zahiren, açıktan işlemek diyor ulema. Gizli işlemek de yani adam onu normalinde yapacak ama Allah'tan korktuğu için değil de şimdi birileri görür beni burada, millete ayıp olmasın, millet bizi hoca zannediyor, bir şey zannediyor, şimdi bu milletin yanında da biraz ağır takılmak lazım diye başkalarından korkup, utanıp, çekinip günahı terk etmeyi de gizli günah olarak değerlendiriyor ulema bu ayetin tahtında. Yine bu ayete ulema şöyle mana veriyor. Günahın gizli ve açığını terk edin diyor ya Cenab-ı Hak. Açık günah işlemek demek tesettürsüzlük demektir diyor ulema. Yani açıktan günah işlemek ne demek? Avret yerlerini örtmemek açıktan günah işlemektir. Setri avrete riayet etmemek. Setri avret sadece namazda mı farzdır? Namazın dışında da setri avret gerekmez mi? El cevap, bir erkeğin hanımı, hanımın da kocası haricinde setri avret yapmaları gereken yerler, durumlar var. Yani bir erkek ancak hanımına, hanım da kocasına karşı setri avret yapmak zorunda değil. Ama bunun dışında annene de, evladına da, kardeşine de, erkek erkeğe de, kadın kadına da setri avret yapması gereken yerler var.
Dolayısıyla setri avreti terk etmek, kadınlar kendi aralarında erkekler gibi göbeği ve diz kapağı altına kadar örtmeleri farzdır. Kadın kadına da olsa. Keza bir kadın erkek kardeşi de olsa, kız kardeşi de olsa göbek ve diz kapağı arası örtülü olmak mecburiyetindedir. Bir anne evladı için de bu söylediğim geçerlidir. Kaldı ki nikahı birbirine düşecek namahrem erkeklere karşı kadının setri avreti tıpkı namazdaki setri avret gibidir. Namazda bir kadın setri avret yapması gereken yerler neresidir? Eli, yüzü ve topuktan aşağı ayakları müstesna kalan bütün bedeni örtmek kadın için namazda farzdır. Namazdaki kadının örtünme şekli o kadına nikahı düşen namahrem erkeklerin karşısında da aynen farzdır. Dolayısıyla setri avrete riayet etmemek açık bir günahtır. Gizli günah, bir kadın bir erkekle beraber efendim gizli gizli efendim gayrimeşru şeyler, birliktelikler yaşarlarsa buna da gizli günah diyor ulema. Açık günah tesettürsüzlüktür. Gizli günah da işte bir erkek bir kadınla beraber olduğunda yapacakları yanlışlardır diyor ulema. Yine açık ve gizli günaha ulema şöyle bir mana veriyor. Zahiren haram olan şeyleri irtikap etmek açık günahtır. İçki, kumar, rüşvet, faiz, zina gibi. Batın gizli günah da kalben yapılabilecek. Yani bir insanın batınen iç aleminde yapacak olduğu günahlardır. Ne gibi? Kibir gibi, riya gibi, kin gibi, haset gibi efendim içinden, kalbinden insanı günaha sevk edecek, meylettirecek şeyleri terk etmek. Kibri terk edin, hasedi terk edin, efendim insanlara karşı kini, nefreti terk edin, riyayı, gösterişi terk edin demektir diyor bu ayeti kerime. Bir diğer ulemanın bu ayeti kerimeye verdiği mana, zahiri günahları terk etmek demek, Allah Azze ve Celle'ye karşı azalarla, uzuvlarla işlenebilecek günahları terk etmek demek. Gözün harama bakması, dilin yalan konuşması, gıybet etmesi, kulağın haram dinlemesi, elin harama dokunması gibi. Bunlar açık günahlar. Gizli olan günahlarda Yaptıklarınızı ya da yapmanız gerekenleri Allah Azze ve Celle'nin size emrettiği farzları terk etmenizdir. Yani Allah ne diyor? Namaz kılın diyor. Namazı terk etmek gizli günahtır. Allah ne diyor? Zekat verin. Zekatı terk et. Çünkü bu Allah'la senin aranda. Ben ne bileyim sen zekat verdin mi vermedin mi? Namaz kıldın mı kılmadın mı? Dolayısıyla Allah'ın emrettiği farzları terk etmeyi gizli günah, Allah'ın haram kıldığı, yasakladığı azalarla işlenen günahları da açık günah olarak değerlendiriyor ulema. Ayet ne diyor? Bunların tamamını terk edin, bunlardan uzak durun. Yoksa ne olur? İnnellezîne yeksibûnel isme, günah işlemeye devam edenler. Yani gizli açık, şu ana kadar arz etmeye çalıştığımız şekliyle günah işlerseniz seyüczevne, cezalandırılırsınız. Yani yaptığınız günahlar yanınıza kar kalmaz. Bunların karşılığını mutlaka görürsünüz diyor Cenab-ı Hak. Ulema buraya da diyor ki cezalandırılmak, yapılan günahların karşılığını görmek bu dünyada da mümkün, ahirette de mümkün. Yani Allah Azze ve Celle dilerse günah işleyen, açık gizli, kendisine karşı kabahat işleyen kullarını dünyada da cezalandırır, dilerse ahirette de cezalandırır. Hatta bazı alimler derler ki, bazı günahlar vardır ki onların cezası ahirete ertelenmez, dünyada iken onu yapanlar cezalandırılır. Ne gibi? Anne babaya karşı gelmek gibi, anne babayı darıltmak gibi, anne babaya isyan etmek gibi. Yani bunun cezası her ne kadar ahirette büyük olsa da Allah Azze ve Celle anne babayı darıltan evladın cezasını ahirete bırakmaz, onu dünyada da cezalandırır diyor ulema. Ya da zulmetmek, birine haksızlık yapmak, zalimlik, her ne kadar bunun ahirette cezası çok büyük olacaksa da zalimin cezasını Allah dünyada da verir. O zaman Allah dünyada da ceza verir, ahirette de ceza verir. Cezanın sebebi neymiş? Gizli açık yaptıklarınız diyor ayet. Gizli açık Allah'a karşı yaptıklarınızdan dolayı Allah sizi dünyada da cezalandırır, ahirette de cezalandırır. Ahiretteki ceza ile alakalı da ulema der ki, inkar edenler, Yani iman problemi olanlar ahirette mutlaka ve muhakkak cezalandırılacaklar ki ahiretin cezası cehennem. İnkar edenler mutlaka cehennemle cezalandırılacak. Bunda kat'i, kesinlikle şek şüphe yok. Peki iman edenler günah işlemişler. Mümin adam ama namazında eksiği var, zekatında eksiği var. Zina etmiş, içki içmiş, faiz almış vermiş, günaha düşmüş. Allah diyor ki bak gizli açık günahı terk edin, aksi halde cezalandırırım ya. Peki bunların ahirette mutlaka ceza görmeleri kaçınılmaz mı? Ulema diyor ki buna da iki türlü tevil getiriyorlar. Dünyada günah işleyen Müslüman tevbe ederek, günahını terk ederek, vazgeçerek ahirete gittiyse Allah onu ahirette işlediği günahlardan dolayı sorumlu tutmaz. Çünkü ayet var, Mevla'nın sözü var, tevbe edenleri Allah affedeceğini söz veriyor. Peki tevbe etmeden adam öldü, günah işledi, tevbeye fırsat bulamadı, bir ara bakarız dedi ama o ara gelmeden ölüm geldi. Tevbesiz ölenler için de ulema diyor ki Allah dilerse onu affeder, dilerse onu azap eder. Yine affedilme ihtimali var mı? Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an'da ne diyor? Allah şirkin dışındaki bütün günahları dilediğine affederim diyor. Ama işi ihtimale bırakmamak, Allah ahirette yani merhamet edip bizi affedecek mi? Böyle bırakmadan günah işleyebiliriz. Hepimizin hataları, kusurları var. Ama tevbe edeni Allah affedeceğim diyor ya, tevbe etmeden ölmemeye çalışalım. Tevbe etmeden ahirete gitmekten Allah'a sığınalım. Mevla cümle günahlarımızı zahiren batinen yaptığımız hatalarımızı meccanen affeylesin. Tevbe eden kullarından olmayı nasip eylesin. Rıza El Fatiha.